Şuna dikkat edelim. Yani şu ikisini birbiriyle destekleyecek olan. Biyolojinizi düzelttiğiniz zaman psikolojiniz bundan etkileniyor. Psikolojiyi düzelttiğiniz zaman biyolojiniz bundan etkileniyor. Yani ikisini birbiriyle asla yarıştırmayalım. Biz fonksiyonel tıp kliniğinde mesela hastanın psikolojik olarak destek alacaksa, uyku düzensizliği varsa hemen onunla ilgili de terapileri ya da işte bir şekilde biofeedback, nörofeedback ne yapılması gerekiyorsa bunlar da başlıyor. Ama bir yandan da D vitamini 5 ise ya da işte dediğimiz gibi ferritin değeri 3 ise, kansızlıktan inanılmaz derecede kötü durumdaysa, B12'si 200'lerdeyse falan tabii ki bunları da sağlamanız lazım. Mikrobiyotası çok bozuk, beslenmesi çok bozuk. Bunu düzene sokmadan toparlayamazsınız. Ben mesela en çok böyle yetişkin çağına adım atmak üzere olan arkadaşlarımız çocuklarını getiriyorlar. Yetişkinlik çağına adım atan çocuklarda bağırsak florasını düzelttiğimizde annelerinden duyduğumuz şey, hocam huyu suyu da değişir mi insanın? Evet. Mikrobiyotası değişirse huyu suyu da değişir. Bu çocuk bana hep aksi cevap veren, hep böyle sert, hep bilmem ne. Ben bunu buluğ çağına girdi, işte gençlik falan filan ona bağlıyordum.
Ne kadar enteresan.
Mikrobiyotasıyla alakalıymış. Mikrobiyotası düzeldi, huyu suyu değişti. Çok sakin, çok anlayışlı, çok şey. Dolayısıyla da ben burada biyolojiyle psikolojiyi yarıştıran değil, onları ortak bir yerde buluşturan bir yaklaşımı sergilemek istiyorum.